Kardeşim bu ne hal ya? İyi misin?
Kağıt kalem var mı? Sayılar gördüm.
Yaz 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 yaz, sayısal oynarız.
Telefon numarası.
Ver bakayım. Bu bir şey ifade ediyor mu senin için? E ne pek sadece sayı mı gördün, başka bir şey görmedin mi?
Numara çok tanıdık geliyor. Ama kaçırdığım adamın kim olduğunu bilmiyorum.
Abi böyle bir şey yaptığına emin misin ya?
Bilmiyorum oğlum. Belki de sadece bir rüyadır. Böyle bir şey olmamıştır yani.
Ya bilmek istiyorsan ara şu numarayı. Rüya mı gerçek mi öğrenelim.
Ya adamı gerçekten kaçırdıysam? Ben böyle bir şey bilmek istemiyorum.
Ben istiyorum abi.
Neden?
Mehmet, kimseyi geçmişiyle yargılamak istemem ama yani 2 gün önce başımıza gelen şey normalmiş gibi 2 kişi öldü dedin. Şimdi de korkudan dükkana gidemiyoruz. Bırak da merak edeyim rüya mı gerçek mi?
Benim telefonum yok, kırdım geçen gün.
Al abi, benimkinden ara. Al.
Alo? Alo, kimsiniz? Alo? Ben Mehmet Duman. Alo, konuşsanıza. Alo? Kimsiniz? Cevap verir misiniz lütfen?
Aşkım peynir ister misin biraz daha?
İstemem.
Tamam. Ben hemen bir saçımı kurutacağım. Bak 15 dakikamız var. Eğer doyduysan biraz televizyon seyredebilirsin. Tamam mı?
Tekrar arayalım mı?
Boş ver oğlum ya. Saçma sapan bir rüyaydı işte. Bir anlam olmak zorunda değil ki.
Abi belki vardır, hat falan kesiliyor. Bir deneyelim şansımızı.
Yok bu oğlum, nefesini duydum. Arkadan sesler geliyordu. Dinledi, konuşmak istemedi.
Bilmediği numara falan diye öyle yapmıştır abi.
Duydun işte, adamı söyledim. Mehmet Duman dedim. Beni tanıyorsa niye konuşmasın ki?
Ya seni öldürmek isteyen heriflerden birini aradıysan? Abi bir de benim telefonumdan aradın. Şimdi sen diye benim peşime düşecekler. Birazdan damlarlar buraya ya.
Celal, senin telefonunu dinlediklerini sanmıyorum.
Gerçi sen de erkenden kapadın telefonu. Tespit edecek zamanları olmamıştır.
Fark etmez. İsteseler anında bulurlar.
Benden aramayacaktın ya.
Oğlum bir şey olmaz dedik ya.
Hacı ne yaptın ya?